Soru sor.
Mücahit Bey bir şey soracak hocam, Ateş hocam.
Hocam sizin nezdinizde öncelikle sağlık çalışanlarına ben de çok teşekkür ediyorum. Dolayısıyla bu uğurda vefat eden sağlık çalışanlarımız oldu maalesef. Allah onlara rahmet etsin. Şimdi bu aşıyla alakalı tabii bu ciddi bir operasyon aynı zamanda hocam. Hani bu aşının vurulması, vatandaşlarımıza tatbik edilmesi çok ciddi bir operasyon. Çünkü pandemi ve nüfus fazla. Yani aşıyı tatbik edeceğiniz vatandaş nüfusu fazla. Dolayısıyla bu hangi yolla opere edilecek? Yani buradaki mantık ne olacak? Yani vatandaşlarımız bir gelecek bir SMS mesajıyla mı davet edilecekler? Bunlar konuşuldu mu? Nasıl opere edilecek bu? Netice itibariyle vatandaşımız aşıyı nasıl vurulacak?
Nasıl ulaşacak? Evet. Şimdi mesela benim annem 65 yaş üstü. Hani ilk etapta aşılanacaklar sınıfına giriyor. Bana soruyor ya nasıl olacak diyor. Bana diyor beni mi arayacaklar? Ben mi onları arayacağım? Gidip bir sağlık ocağında mı soracağım diyor. Bana mesaj mı gelecek? Her gün bana soruyor ya anne dur bir bekle sabret falan diye cevaplamaya çalışıyorum kendisini. Burada da şimdi dinliyordur. Anneme lütfen anlatın <laughs> Ateş Hocam yani ne yapacağını.
Beni kurtarın.
Beni kurtarın <laughs> bu sorulardan.
Çok güzel.
Efendim eğer siz izin verirseniz ben kendim özellikle arkadaşlarımızla beraber gelip önlemlerimizi alarak hazırlıklarımızı yaparak yapmak isterim. Öyle bir şeyim olabilirse. Öncelikle şöyle söyleyeyim, bizim gerçekten sağlık çalışanları dünyada belki de hiçbir ülkenin yapmadığı kadar özveriyle çalışıyorlar ve inanılmazı başarıyorlar. Onu özellikle belirtmemiz lazım. Yani özellikle şöyle söyleyelim, tüm birimleriyle aile hekimi arkadaşlarımız, filyasyondaki arkadaşlarımız, hastaneler, eczacı arkadaşlar, yani herkes inanılmaz bir özveriyle çalışıyor ve büyük bir başarı gösteriyor. Sayın Mücahit Bey, eğer izin verirseniz şöyle söyleyeyim. Türkiye'de mesela pandemi döneminde baktığımız zaman dünyada genellikle çocukluk aşılamalarında çok ciddi düşüş oldu. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık olarak aşılanması gereken çocukların %50'sine aşı ulaştırılamadı veya çocuklar aşılanamadılar. İngiltere'de bu rakam %20'lerde oldu. Avrupa'da %30'lara kadar çıktı. Türkiye'de ise sadece ve sadece aşıda tedirgin olduğu için evinden çıkmayıp aşılamaya gelmeyen %4'lük bir grubumuz oldu. Yani Türkiye bu dönemde bile çocukların aşılamasını ki şöyle düşünün, 1 milyon 400 bin çocuğumuz var ve bu çocuklar doğumda 1. ayda, 2. ayda, 4, 6, 9 ve 12. aylarında, 18. aylarında, 24. aylarında düzenli aşılanıyorlar. Hiç aksama yaşanmadan bunu yaptı Türkiye. Ama bunu aile hekimi arkadaşlarımızın özverileriyle ve büyük çabalarıyla gerçekleşti. Şimdi bunu yapınca açıkçası Türkiye'de özellikle bundan önce mesela misafirlerin Türkiye'ye girişi sırasında Türkiye bir günde aşağı yukarı 2 milyon kişi aşılamayı başardı ve bunlar sınırdan geçerken aşılandılar.
Yani böyle özellikleri olan bir sağlık yapısı ve aşı uygulayabilen bir yapısı var Türkiye'nin. O bakımdan bu aşılamayı rahatlıkla yapar, dağıtımında da hiçbir sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum. Çünkü bizim her neredeyse bölgede ana aşı depoları ve bu depolardan da her uca kadar dağıtımını yapanlar var. Şöyle düşünün şimdi normal şartlardaki aşıyı ve bu aşı için de söylüyorum aynısını. Türkiye'de bir aşı Türkiye'ye gelene kadar her türlü kaydı alınır. Fabrikadan çıktıktan sonra kaç günde üretildi, nasıl üretildi, hangi ısıya maruz kaldı ve aynı günde kaç aşı üretildi. Bu bilgilerin kaydı gelir ve bunlar kare kodla Türkiye'de işlenir. Ve o kare kodla beraber ana depodan çıktığı anda ana depoda kaç gün kaldı, deponun hangi biriminde kaldı, neresinde kaldı, artı kaç derecelere maruz kaldı ve o güne kadar depoya kim girdi, kim çıktı aşının üstündeki koda işlenir. Sonra o aşı ile dağıtılır. İle gittiğinde de gidişine kadar hangi araçla gitti, o aracı kim kullandı, o araç kaç saatte gitti, nerede durdu ve bu aradaki derece değişimlerinin hepsi takip edilir. Ondan sonra ile geldikten sonra il deposu, sonra kullanılacağı bölgeye, sonra da oradaki aile hekimi arkadaşın dolabına kadar gider. Ve bu sıradaki hepsinin kaydı tutulur. Dolaba girdiği andan itibaren de düzenli olarak dolapta girdiği dakika ve kaç dereceye maruz kaldığı gene kayıt altındadır. Aile hekimi arkadaşım onu dolaptan aldığı anda kare kodu okuttuğunda, sonra da Sayın Mücahit Bey'in TC kimlik numarasıyla onu eşleştirdiği anda bunların hepsi kayıtlarda görünmeye başlar. Mücahit Bey'e A aşısı şu gün üretilmişti, şu kişi tarafından yola çıktı, bugün depoda kaldı. Hepsinin bilgisayar kaydı sizin sisteminize, sizin bilgi notunuza geçer Mücahit Bey.
Yani sistem var diyor. Yani
Evet,
Ve
Türkiye'de bunun altyapısı var.
altyapı var diyor.
bak
Aşı sisteminin altyapısı var.
bir de şöyle bir şey var. Mesela aile hekimi arkadaşlarımızın dolapları da 7/24 takip edilir. Mesela o dolapta biraz önce ısıyı sormuştu Sayın Mete Hoca. Mete Hocam dedi ki ısı. Mesela o ısı diyelim ki 2-8 derece arasında bizim isteğimiz 3 derecede kalması. 2 dereceye yaklaşıyorsa önce mesaj atar, SMS atar doktora. Eğer bu ısı 2 dereceye biraz daha yaklaşırsa çağrı merkezine uyarı gelir. Çağrı merkezindeki arkadaşımız da doktoru telefonla arar ve der ki sizin dolabınız 2 dereceye yaklaşıyor veya 6 dereceye yaklaşıyor, dikkat edin problem var. Ona göre eğer bu çözülmezse 30 dakika içerisinde o dolaptaki aşılar kullanılmaz diye değerlendirilir. Biz böyle takip, yani dünyada bunu bu kadar ciddi takip eden, aşıyı takip eden başka bir ülke var mı?
Allah tebrik ediyorum yani. Tebrik ediyorum.
Çok değil. Ha şimdi gelelim bu aşıda. Bu aşıda da kare kodları yapıştırılacak bu 14 gün içerisinde. Gene kayıtları aynen dakika dakika hepsi işlenecek. Ondan sonra dağıtıma geçecek. Ama Ahmet Hocam'ın annesi için de şöyle, öncelikle telefon açılacak ve telefonla eğer kendisinin aşı sırasının geldiği onaylanırsa da ondan sonra denilecek ki Sayın Hakan, sizin aşı sıranız gelmişti. Lütfen 184'ü veya bir başka numarayı arayarak veya MHS dediğimiz bizim randevu sistemini arayarak randevu alın. Randevu almak için telefon açtığında da karşısına şöyle bir soru soracak. Aile hekiminizde mi olmak istersiniz? Yakınınızdaki bir hastane, sağlık kuruluşu veya tercih ettiğiniz bir yer var mı? Sayın Hakan'ın annesi derse ki mesela benim oğlumun evinin yanındaki A hastanesinde olmak istiyorum. Ona o tarihe randevu verilmesi, şu andaki işleyiş bu şekilde olacak ve oraya gittiğinde de ama denilecek ki saat 9'da gideceksiniz veya 9-9.30 arasında. Çünkü aşı uygulandıktan sonra biz aşı uygulanan kişilerin en az 30 dakika sağlık biriminde kalmasını rica edeceğiz. O da şu nedenle, bu aşıyı biraz önce söylemiştik ya biz gene de istenmeyen etkili, evet, ama istenmeyen bir etki olacaksa ilk dakikalarda çıkacağı için en az 30 dakikada sağlık biriminde kalmasını rica edeceğiz.
Hocam tam çözülmeyle alakalı bir öngörünüz var mı yıl olarak? Yani
Ona bir dakika, şu şeyi bitirelim ondan sonra.
ben sizin sorunuzu sordum.
Hayır, hayır, hayır. Sorun yine o soruyu <laughs> unutmayın.
Tamam.
Şu konuyu geçmeyelim. Hani sizin sorduğunuz konuyu sürdürelim. Şimdi bir daha anlatır mısınız? Yani önce o zaman bir devlet yetkilisi vatandaşımızı arayacak önce. Senin sıran geldi.
Yok, hayır. Sayın Hakan hayır şöyle. Kişi kendisi arayacak telefonla. O numarayı büyük olasılıkla bakanlık paylaşacaktır. Diyecek ki benim sıram geldi mi? Veya e-nabızdan da görebilir. Elektronik sistemle de sorgulayabilir, telefonla da sorgulayabilir. Yani böyle bir şansı olacak. İnternetten sorgulayabilir, E-Devlet'ten sorgulayabilir, e-nabızdan da sorgulayabilir. Eğer burada sırasının geldiğini görürse veya telefonla sorguladığında sırasının geldiğini sorursa bu sefer randevu alacak. Diyecek ki ben randevu istiyorum. Randevu verildikten sonra da tercih ettiği birimde bu aile hekimi de olabilir, yoksa bir sağlık kuruluşu da olabilir.
Bu sistem sizce tıkır tıkır işler mi Ateş Hocam?
Şöyle söyleyeyim, işler yani her şey sonuçta belli noktada insana dayandığı için Sayın Hakan, ben şöyle düşünüyorum. Bir başka ülkede işlemesinden Türkiye'de daha kolay işler. Çünkü biz hep çözüme yönelik çalışıyoruz ülkemizde. Yani mutlaka ve mutlaka öyle veya böyle biz bunu işletiriz.